Yap. Hadi sen de Şüheda. Hadi. Bir, iki, üç. Şüheda sıra sende hadi. Şüheda. Şüheda hadi sıra sende. Şüheda. Sıra sende. Hadi. Hadi sen de yap. Hadi yap. Hadi. Yap bakayım. Hadi Şüheda hadi. Kafayı salla bana bak bana. Şşt. Ha hadi. Sen de. Hadi. Bağır bakayım Şüheda bağır. Cırla bakayım mı? Hadi. Şşt. Kız. Furkan Şüheda'yı bir sev hadi. Ne yapıyorsun kız öyle? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun öyle? <laughs> Sen de yap Furkan, sen de yap. Hı. <laughs> Sen de yaptın değil mi? Hmm.
Bari sen ne diyordun? Çocukları mı götüreyim dedim. Ay şunların güzelliğine bak.
Hı.
Çek ha çek.
Gel.
Ay. Bak bak bak. Video mu alıyorsun? Siz ne yapıyorsunuz siz güzellerim? Ne yapıyorsunuz siz? Yavaş anneciğim öyle kafan ağrır.
Yavaş, kafayı vurma.
Şeyda'ya bak Şeyda. Akşam yavaş anneciğim.
Öp, Şüheda'yı öp.
Sev hadi Şeyda'yı sev.
Bir kucakla, Şüheda'yı bir kucakla.
Ben de babam.
<laughs> Nasıl güzel kız ya Rabbim.
Ha, aferin ha.
Ha.
Kardeş sev onu.
Maşallah subhanallah.
Ha, ha.
Bak o da onu seviyor.
<laughs>
<laughs>
Hadi sev Şüheda abiyi sev.
Ben
Ay kurban olurum sizi yaratana. Hadi şeytanın yanına git.
Oraya geldi.
Şeytanın yanına. O da ona gidiyor.
Hmm.
Sen sev, seviyorsun değil mi?
Korkuyor ondan ha.
Yok be. Çocuk hiç,
Şey diyor, gıcık oluyor bazen.
çocuk hiç hırpalamıyor ki. Hep seviyor. Niye korkacak?
Hmm.
Sevmezse korkar. Hep seviyor. Baksana her zaman öyle kucaklıyor. Ama kucaklarken incitiyor işte.
Ha.
Bak bak. <laughs> Yavaş yavaş oğlum ya.
Yavaş birden bastırma hepsini.
Oy, yüzüme değdi ya yastık. Ne biçim bir şey ya. Ne biçim attın ya.
Aşağı, aşağı atmasın kendini ha.
Heh, yavaş ya öyle yapma. Dur Furkan öyle yapma. Az sev ha az sev.